Ödemiyoruz, Bağkurumuzu ödeyemiyoruz, elektrik faturamızı ödeyemiyoruz, arabamıza yakıt alamıyoruz. Yani daha neyi anlatayım vekilim?
Şimdi zaten bir ay içerisinde mazota hemen hemen %65 falan zam geldi. Elektriğe 150 kilowatt da altında %52, 150 kilowattın üzerinde olan şey %125, yani %100 artı 25. Artı %25. Onun için Allah yardımcınız olsun. Şimdi satışlar var mı? Yani zamlara karşı.
Yok vekilim, sıfır, bitmiş. Şunu satıyoruz 5 lira, alıyoruz 7 lira. Satıyoruz 7 lira, alıyoruz 10 liraya. Artık yani satış bile yok ki. Yok, millete para yok, alım gücü yok vekilim. Millet bitmiş durumda. Yani biz esnafız şu anda, babam çiftçi, gübre alamıyor, mazot alamıyor, tarlasını kaldırıp indiremiyor. Zaten durum vahim yani, bitmiş durumda esnaf.
Gübre zaten şimdi %400 zam gelmiş.
Aynen.
Mazota yani 50 zam geldi şeylerin içerisinde. Yani çiftçinin zaten adım atma imkanı da kalmadı.
Yani artık yani sözünüzü valla kesim sayın vekilim, artık yani bizim matematiğimiz zamların hızına yetişemiyor. Yani zamların hızına yetişemiyor. Hiçbirimiz yetişemiyor.
Baba hoş geldiniz.
Orada sağ olasın, teşekkür ederim,
Memnun olduk.
Babam vekilim.
sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Orada Sayın Bakan diyor ki o gün geçen Bursa'da bir konuşma yapıyor. Diyor Allah bize yaptırıyor diyor. Şimdi Allah yaptırıyor dediği zaman herhal zamlara da şeylere de Allah yaptırıyor.
Allah mı yaptırıyor vekilim?
Yani bize her şeyi Allah yaptırıyor deyince yani bu kur farkları, işte gübre zamları, şey zamları demek ki nasıl oluyorsa biz de anlamıyoruz.
Vallahi sayın vekilim, biz rahmete Allah demiyoruz da zamlara mı Allah diyoruz? Ben onu anlamadım.
Ya şimdi diyoruz ya biz %100 bir Müslüman ülkeyiz.
Elhamdülillah.
İnancımız sonsuzdur.
Elhamdülillah.
Her şeye de inanıyoruz ama tabii bu tür şeyler, söylentiler milletin içerisinde söylemelerin bir şey gerçekten yanlış şeylerdir.
Elhamdülillah.
Yani şimdi şu an insan şu anda ayakta duramıyor. O gün mesela Numan Kurtulmuş diyor ki biz bankalarda kredi veriyoruz diyor. O kredi diyor utanmazlar diyor, gidiyorlar dolar alıyorlar. Şimdi mesela sen hiç kredi aldın mı?
Başkanım ben bu pandemi sürecinde bir esnaf destek paketi diye açıklama yapıldı değil mi?
Hı hı.
Ben ondan aldım, ya Rabbi almaz olaydım. Ben 25.000 TL aldım, yerine 35.000 TL verdim.
Hı.
Daha hala da kurtulamıyorum. Yeni bir kredi çekmem için de onu ödemem lazım.
Yeni.
Ben eğer param olsa yeni bir krediyi niye çekeyim, onu ödeyemiyoruz ki biz.
Şimdi ben mesela o gün bütçe görüşmesinde onu söyledim. Sayın Bakan, siz çiftçiye mi verdiniz kredi? Hayır.
Esnafa mı verdiniz? Hayır. Köylüye mi verdiniz? Hayır. Sanayiciye mi verdiniz? Hayır. Çünkü bankalara gittiğimizde bankalar şey yapıyor. Yani 25 bin lira da zaten 35 bin lira ödemişsin.
35 lira ödedim ben.
Şimdi onun etrafında olan insanlar milyon, yani yüz trilyonlarla kredi alan insanlar gerçekten onların etrafı olan birkaç kişi o parayı aldılar, gittiler dolar aldılar. Doları 18'e kadar çıkarttılar. 18'i 14'e indirdiler. Bir de şeyde çarşıda davul zurna çaldılar. Tabii ki yani o siyasetçiler yapan onlar öyle bir ki
Öyle bir memleket. Maalesef hepimiz öyle bir memlekette yaşıyoruz.
onu siyasetçiler şey yaptılar. %14 diye 14'e düştü diye davul zurna çaldılar. Yani %9'dan 14'e çıktığı zaman %50 fark ediyor. %50 farkı bilmiyorlar. %100'ü bir gecede işte %100'e kaldırdılar, 18'e kaldırdılar, 14'e düşürdüler. Kendi işte para sahipleri para topladılar. Ama vatandaş da çarşıda davul çaldılar, davul zurna çaldılar. Ama o davul zurna tabii ki esnaf değildi, sanayici değildi.
O davul zurna da tek Urfa'da çalındı.
O onda yapan kendileriydi. Yani işte yani artık onların örgütü mü yaptı, artık siyasiler mi yaptı?
Aynen, aynen.
Bir şey yaptılar, bir de medyaya da verdiler. Yani Türkiye'de Şanlıurfa'nın şeyini.
Ya şu şekilde sayın vekilim. Mesela adam mesela geliyor, mesela kadın yanıma geliyor, mesela diyor ki şu ne kadar? Ben diyorum 300 lira. Dolar düşmüş. Sayın ablacığım ben 18,5'tan ben bunu aldım. Ben şu anda hangisi kurla çarpayım? Ben hangisiyle çarpayım sana satayım?
Şimdi 9 liradan 14 lira zaten olmuş. Aslında %50 zaten üstüne gelmiş yani.
Aynen.
O 18 bir geceydi. Bir gece iki gece içerisinde kalktı indi.
Bir gece, bir gece.
Onun yani farkı 9'dan 14'e çıktı. Zaten %50 zaten. Orada bir %50 var yani. Şimdi bu %50'yi millete unutturmak istiyorlar. İşte bir gece ya 18'den düşmedi mi? Ya kardeşim kaçtan 18'e gitti? 9'dan 18'e gitti. 18'den 14'e düştü. Kaç düştü? 3 gece içerisinde onu yaptı. Ama 9'dan 14'e düştüğünü kimse söylemiyor. 9'dan 14'e düşmek %50 üstüne gelmek demektir. O fark zaten vatandaşı, esnafı bitiriyor yani.
Ya sayın vekilim mesela dolar 18'e çıktı ya. Mesela dolar 18'e çıktı o zamda. Dolar geri indi 13'e 11'e indi. O doların 11'den bugüne kadar yapılan zamlar 18 zamanında yapılmadı ki.
Evet.
Mesela diyorsunuz siz kendi dilinizle diyorsunuz enerjiye %20, 125.
Evet. Yani 150 kilowatt üzerinde yakıt, evet.
Yakıta o şekilde. Yani beni doğalgaza o şekilde. Benim şu anda sattığım bütün ürünlerde enerji kullanılıyor.
Şimdi zaten mazota, yakıta geldiği zaten her şey bu neyle geliyor? Bu kiradan geliyor. Bitti gitti yani.
Aynen o şekilde. Buyurun vekilim, size bir şeyler ikram edelim.
Çok teşekkür ederim. Çok.